Onca yolu söz danışmaya değil, söz işitmeye gelmişiz. Hele bir ihya edelim gecemizi, zikir yapalım şeyhim.
Şeyhim, icazet verirseniz, canlar Yunus Emre'min bir ilahesini ırlamak arzu ederler.
Söz zamanı aşar elbet. Kendinden evvel sözü gelir Yunus Emre'min. Hele dinleyelim o vakit.
Gelin hey ihvanı yarenler, sizin ile diyelim hemen Allah. Ola ki lütfeder ol şah, bu fırsatta hemen Allah, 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 Allah.
Diyelim ismike ya Hazreti.
Uyurken seyrimde kalktım ağlıyor. Uyurken seyrimde kalktım ağlıyor. Hakkını divanına elimi bağlıyor. Hakkını divanına elimi bağlıyor. Şeyhime varsam ağlıyor, ağlıyor. Şeyhime varsam ağlıyor, ağlıyor. Yeşil alem ile gelir Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Yunus Emre der ki dünya yalandır. Yunus Emre der ki dünya yalandır. Güvenme Malına, malını talandır. Seherde aşıka uyku haramdır. Seherde aşıka uyku haramdır. Yeşil alem ile gelir Muhammed. Allahümme salli, salli ala Muhammed.
Esselamu aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.